Şimdi bizim molozlar milleti yutmak, yutturmak için veya cehaletlerinden şirki dinsizlik diye şey yapar. Lan dangalak, seni Allah insan yaratmış. Sen zorla niye öküzleşiyorsun? Git oku öğren. Şirk dinsizlik olur mu? İnsanlık tarihinin en zorlu, en ısrarcı, en kuvvetli, en yaygın dini. Hala bugün yaşıyor. Sofraya oturan adamın yemeğe başlarken besmele çekmesinin hiçbir esprisi ve manası yoktur. Beni hiç ilgilendirmez o. Tam tersine şüphelenirim. İçinden çek kardeşim. Şimdi atriyerler yemek duası. Peygamberin hayatında yemek duası, sofra duası diye bir şey var mı? Ha, birbirlerine yağ çekecekler. Şimdi bir de bu son dönemde Arapça döktürme şeyi çıktı. Özel Arap getirip iftar sonrası dualar yaptıranlar var ya. Ya siz düşüklüğe bakar mısınız? Ne demek ulan bütün ana dili Türkçe olan insanların yemeklerinin arkasından sen dua yapacaksın. Niye Türkçe yapmıyorsun? Bunlar dinsiz filan diyor. Kurban oldunuz siz onlara. Kurban oldunuz. Dinsizlik diye bir şey varsa sizden onlara sıra gelmez. Onlar eksikleri gedikleriyle sizden 50 bin kat samimi adamlar. Bunları millet bilip diyecek ki kardeşim dur bakalım. Dingo'nun ahırı değil bura. Ağır ol bakalım.